Hadi.
Facebook atacak diyorum.
Relax.
Mahmut abi görüyor musun?
He, görecek. Börekçi de görecek bunu.
Neyse olanlar görürler, biz göremeyiz de.
Mahmut amca görecek, babana görecek.
Bizde face meys yok.
Ama hamur güzel hamurlar başlıyor.
Durmuş Nusret varsa börekte de ben varım dedi.
Ette Nusretse börekte de Durmuş.
Kıymayı Nusret gibi at.
Mehmetcan sen böyle bunu çeviremiyor musun anne?
Çevir, şimdi havada çevireceğim bak. Havada çevirmeni bekliyorum bak.
Bir senedir insan
Abi ötekinin de malzemesini ben kapatan mı?
Malzemeyi ben de koyarım. Bu malzeme önemli değil. Böyle serpme önemli.
Hani çevirmiyor mu havada?
Yok abi yok. Nadir abi gibi politika yaptı.
He?
Bak hamuru yere açtı gördün mü abi?
Sen Nadir abi vur ya.
Yok Mahmut amcadan öğreneceğim ben.
Ha demek ki Nadir abi sana beğenmiyor bu.
Beğenmiyor.
Ben ne dedim Nadir ben Mahmut amca.
Beğenmiyor.
Ha sen niye çevirmedin havada?
He?
Boşuna bir şey ettik biz.
Şey ya.
Mehmetcan'a börek yapma söyledi abi de dedim. Ben Mahmut abiye.